Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Contraband Police kaldığı yerden devam ediyor. Gerçekten çok zevkli ve kafa yoran, kafa yoran şeyleri severim. Hikayesi olan şeyleri severim. Ve hikaye tam anlamıyla gitmese de kafa yoruyor. Yani bizi içini çekiyor. Gerçekten çok zevkli, akıcı. Yani bu oyunun bu şekilde akıcı ve zevkli olabileceğini düşünmüyordum. Herkese öneriyorum. Şimdi beşinci gündeyiz. Daha da fazla herhalde. Evet, Konşimento belgesi olanları e, kontrol edeceğiz. Kaçakçı dört. Q N Q. Plakalı aracı direkt aa, kontrolünde durmayacak. Q N Q. Silah kullanacağız. Silah kullanacağız bunun için. Gel bakalım.
Atajcie.
Selamlar.
Weć to wasza handlu?
Ticaretini yapacağım bir şey var mı? Hmm. Küçük alışveriş. Bazı ziyaretçiler seninle alışveriş yapmak isteyecekler. Komünizm ile yönetilen devlette en gerekli olan mallar genellikle kara borsada yer almaktadır. Küçük alışveriş senin için ek gelir kazanmak adına bir fırsat olabilir. Envanterindeki bir nesnenin fiyatı o nesne için ödediği fiyattır. Ödediğin fiyattır. Satış yapmadan önce işlemini karlı olup olmayacağını kolayca kontrol edebilirsin diyor. Tuvalet kağıdı. Oğlum çamaşır deterjanı. Oğlum ne yapayım oğlum ben bunları? Sigara kutusu. Oğlum bu... Bir dakika. Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Ilio, Icabik Saraszta?
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Dur bakalım sen. Eşleşmedi. Zaten senin giriş iznin yok kardeşim. Bu eşleşse bile hiçbir halta yaramazsın. Hiçbir şekilde eşleşmezsin. Ve inceleme raporunda pasaport numarası bakacağız. Pasaport numarası eşleşti. Aynen o eşleşiyor ama e, elma sandığı, kimyasal madde hepsine bir bakalım. İn aşağı. İn lan aşağı.
Akro nurmajek menopsach.
Atajcie.
Idwać fundra tajet.
Nereden biliyorsun oğlum? Bir şey bulamazsın diyor. Nereden biliyorsun? Ya bulursam? Bulursam senin...
Şimdi şunların önlerini bir açalım. Bir şey var mı? Kanki şunu hemen bir
At Maduro.
geri yükle. Bir bakalım, karşılaştıralım bakalım. Elma sandığı, kimyasal madde ve gazlı ocak. Seni bir görelim bakalım. İki tane elma sandığı var. Kimyasal maddeler var. Gazlı ocak var. Gübre beş tane. Ancak seni ben hiçbir şekilde alamam. Konşimento. Taşıt yüküyle konşimentoyu karşılaştır. Ya bunda bir sıkıntı yok. Fotoğraf. Fotoğrafa bakalım bir dakika. Fotoğrafı unuttuk. Biz fotoğrafı unuttuk. Bu hangi ülkenin vatandaşı? Erkeği krallığının. Ee, biz tabii ki bunu fotoğraf. Ha, fotoğraf oluyor. Yani bir sıkıntısı yok fotoğrafın ya. Ya bununla uyuşuyor ama bu adı uyuşmuyor. Bu niye geldi ki buraya? Şapkası, gözlüğü, top sakal. Şapkası, gözlük, top sakal ama adı uyuşmuyor. Bu farklı kişi mi ya böyle?
Varas, arasto, cipka.
Rüşvet teklifinden dolayı seni ben nezarethaneye yollayacağım. Masum bir insanı tutukladık. Allah kahretmesin. Çık oğlum çık. Özgürce gidebilirsin. Yine bir yanlış. Maalesef yine bir yanlış.
Wać was idu?
Paramız bitti. Eksiye düştük resmen.
Arosko wariszu.
Eksiye düştük. Sürekli kaybediyoruz yani. Gerekçesiz tutuklama. Abi ne yapacaktık ki biz ya? İşler çığırından çıkacak. Yani bu işler hiç iyi şeyler değil.
Snego dajnara.
İn aşağı.
Propša rado. Všem bude to porядка.
Ve önce bir alalım da. Şimdi Allah kahretsin. Hey.
Nie tak to ać zadon. Aj! Kurka! Weź jedź maszyną, ać śladowaty jego.
Hayır. Yürü. Yürü oğlum yürü. Yetişebilir miyim bilmiyorum da. Firariyi durdur. Biz onu unuttuk tabii ki.
Ben onu durdururum. Sıkıntı yok. Ama benden sopa yiyecek. Sağlam bir sopa yiyecek.
Otlikso! He, no pan myślarym zganiać.
İn aşağı. İn aşağı.
Ale ty bydlok spierejno, ać powrotny et kontra.
Tutuklusun. Manyak herif. Hiç affetmem. Hiç affetmem. Araç da arızalı bu arada. Süremiyorum yani. Onu da yapmışlar. Adamlar. Oo, dönmüyor araç. Tamir edilmesi lazım. Şurada yaptırmamız lazım abi. Bu ne ya? Hepsinin, hepsi benden çıkacak ya şimdi. Bakalım ne söyleyecekler bize. Telefon gelmiş.
Wariszu, my zatratili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa. Oni madre trpsaja ili krwawo fista terrori a klasa pilnikownaja.
Kanlı yumruk isyancıları var. Teröristleri var.
Dzielo eto ażne ili owy madre chórka paszlo.
Kereste fabrikasında. Kereste bölgesi.
Koresyl Sorokin złożnieje was.
Eyvah eyvah. Tamam, kapat. Çavuş Gavrikov. Nerede o? Ama ilk başta uyumamız lazım.
Powdzia, wariszu, ać pramoj sybia.
Evet, silahımızı aldık. Bence uyumaya gerek yok. Uyursak kaybedebiliriz.
Ech, eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
Kereste bölgesine geldik. Garnikov esir almışlar. Çavuş Garnikov'u esir almışlar. Ee?
Nie tap to uwarić. Staršina Gawrilow estio zazdro kryminalow. Acz ta aralać. Ajo madro uswiadomica inspektora ili incidiente.
Aa!
Yapma. Abi ben bunlarla başa çıkamam ki. Kaç kişiler, ben bunlar nasıl başa çıkayım abi? Yok abi, böyle olmaz.
Hurka! Opokameno!
Abi bizimkiler gelmiş.
Возможно, его живатко. Отробуй варишу. Акаристанска вас требует.
Yani amirleri olarak. Senin öldüğüne inanan asiler kereste fabrikasından kaçıyorlar. Bir saat sonra ilgili polis, yani ilgili komiser yardımcısını bir destek tugayıyla birlikte olay yerine gönderir. Başındaki yaranın bir sıyrık olduğu belli oluyor ve ertesi gün göreve dönebiliyorsun. Aynen. Başımızda bir sıyrık oluştu ve bizi öldü zannedip kaçmışlar. Eğitim tamamlandı. Tebrikler, kendi başınıza çalışmaya hazırsınız. Terfi almak için görevlerini doğru bir şekilde yerine getir. Daha yüksek sınıflandırma, daha iyi kazanç ve karayolun yeni işlevlerine erişim anlamına gelir. Şu andan itibaren seni finansal olarak desteklemeyeceğiz. Tesisin borçlanması durumu derhal işten atılmakla sonuçlanacaktır. Yani artık bütün top bizde.
<laughs> Wariszu, a ja radny lišto żiwatko.
Yalandan yardım.
Wasze madro wartnej powsia. Lišto was gotov ku služni. Ili raportać komisar, meno lištać was na żerobotci.
Petrov, Jurij Petrov artık tamamen bizi izleyecek. Artık kendi e, arkasına yaslanacak. Bizi izleyecek. Bütün top bizde. Her şeyi biz üstleneceğiz. Artık bize yardım etmeyecekler. Şimdilik bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.